Hadi yürü.
Yukarı çıkıp biraz uzanın. Hadi anneciğim.
Git yat anne, çok yoruldun. Vallahi hasta olursun bak.
Ay yok kızım yok. İyiyim ben böyle. Rahat bırakın beni.
Ama olmaz ki. Leyla geldi.
Nasılsın?
Hadi yukarı. Bırak şimdi. Hadi çık.
Anne.
Yazık. Yazık bizim emeklerimize. <laughs>
Hadi yürü. Hadi.
Evlat büyüttük. Gözlerinin içine baktık. Sırf okusunlar adam olsunlar diye. Ne fedakarlıklarla getirdik bu yaşa. Niye çektik bunca eziyeti? Bugünleri görmek için mi? <laughs>
Şşş, ağlama ne olur.
Bu bize yapılır mı Fikret, söyle kızım. Biz bunu hak ettik mi? Aa, ay ne yapayım ben? Ah, başıma hangi taşlara vurayım?
Anne. Babacığım iyi misin?
Ah, ah, bir şey mi istedin canım? Ah, nereye gidiyorsun hayatım? Nereye dedim Ali Rıza? Cevap ver Allah aşkına.
Anne.
Ali Rıza, konuş ne olur, konuş be adam.
Anne rahat bırak babamı. Çıkıp hava alacak herhalde. Değil mi babacığım?
Ay, ay, yıkıldı, bitti dağ gibi adam. Bitti, bitti. Ay ne çileli başımız varmış bizim.
Yapma böyle anne.
<laughs>
Tamam yeter. Topla kendini. Gel. Hadi gel.
Giy bakayım şunu da. Hadi sok kolunu. Bunu da. Leyla. Çok sancın var mı? İyisin değil mi?
Ne olur bana iyi davranma Ferhunde abla. Daha kötü oluyorum.
Geçecek. Hepsi geçecek. Zamanla her şey düzelecek, merak etme.
Sen de biliyorsun. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Nasıl bakacağım ben annemlerin yüzüne? Babam beni hiç affetmeyecek. Ben salağın tekiyim Ferhunde abla. Her şeyi mahvettim. Ailemi, hayatımı, her şeyimi mahvettim.
Kendine acımaktan vazgeç. Hem her şey mahvoldu da ne demek? Dünyanın sonu değil ya. Tamam, sizin aile için çok ağır bir durum ama aslında o kadar büyütülecek bir şey değil. Ne var? Herkesin başına gelebilir.
Ablamı dinleseydim benim başıma gelmezdi. Necla da söyledi. Ondan hayır gelmez dedi. İnanmadım.
Ne oldu? Hamile olduğunu öğrenince tersledi mi seni?
Söyleyemedim ki. Onlar öyle görünce yataktan kalkmışlardı.
Oğuz'un yanında biri mi vardı?
Ceyda ile yakaladım. Adiler.
Ceyda ile Oğuz. Nasıl fark etmedim ben bunu?
Hiç aklına gelir mi insanın? Düşünebilir misin? Evli kadın kocasının ortağıyla. İğrençler.
Bence de. Hadi bırak şimdi onları, düşünmemeye çalış. Dinlen, kendine gel. Tamam mı? Her şey yoluna girecek. Öyle sallama başını. Ben düzelir diyorsam düzelir. Güven bana. Yat bakayım hadi. Gel böyle. Hmm. Hadi kapat bakayım gözünü. Kapat hadi.